Ee, gece oldu, biz yatacağız. Siz de zaten kalacaksınız. Gelin kalın yani o zaman. Evet, duş alacağız.
Maya ile uyuyabilir miyiz? Bir sıkıntı olur mu Maya ile uyusak?
Alayım ben şu fiyonkumu. Saçmalamayın isterseniz.
Saçmalama istersen. Kim dedi onu?
Şimdi de kızlar söylesenize.
Tamam tamam ben şaka yaptım. Yani espri olmasın bu bu akşam.
Tamam. Neyse durun bir ben şunları şey yapayım.
<laughs>
Ben şezlonga koymayalım ıslak.
Çıkartmana gerek yoktu bence ama
Ee, bazen rüzgar işte uçurabiliyor havuzdan dışarı
ha.
Burada sanki hiç uçuramayacak.
gitmesin diye. Ama hayır, en azından buradan dışarı çıkma şeyi birazcık az.
Az. Ya kız bizi bekleseydin.
Gelin ben bir duşa, duşa gideceğim.
Ay kız dur bizi de bekle. Biz de aşağı inelim.
Tamam.
Biz de duş yapmaya gidelim.
Neyse hepimiz hamam gibi <laughs> mayolarımızla girelim. Bir şey olur mu?
Evet bende hiçbir sıkıntı olmaz.
Hem çünkü uykumuz geldi. Bayağı
Evet.
Aynen yatalım.
saat geç oldu. Evet.
Zaten kız partisi yapıyoruz. Hadi yıkandık gidelim.
Kızlar yıkandık, gidelim.
Hadi, hadi. Kimler benim odamda kalacak?
Üstümüzü giyeriz. Benim odamda Mia sen
Bana fark etmiyor aşkolar.
Bana da fark etmiyor aşkolar.
kal istersen Mia. Tamam olur. Ee, başka yanında kim kalacak?
Ee, sen benimle kal istiyorsan.
Mira ister misin?
Bence yukarıda konuşalım.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bence de yukarıda konuşalım.
Hepimize o yatak yetmez ki, tekli yani.
Evet.
Burada yatar, yatarsınız bazılarınız da.
Ama benim bir tane şeyim var. Benim.
Bence hepimiz yan yana yani e, kalalım.
Bence alt katta hepimiz koltukta yatalım.
Durun kızlar.
Koltukta yatalım bence herkes alt katta.
Hayır ya.
Bence gelin kızlar siz. Gelin be. Ben şu aim sehpayı çekeyim. Hı, çektim.
Bir, bir şey diyeceğim.
Ee,
Bir şey diyeceğim. Benim pijamam birazcık kötü de hiç bir sorun olur mu?
yok yok. Niye bunda bizde sorun olsun onu anlamıyorum.
Ve bence gayet şıksın.
Bence de yani.
Çok tatlısın ya ve gökkuşağı yani çok tatlı duruyor. Bence hepimizin pijaması aşırı tatlış.
Yani evet. Hadi yatın.
Miroş. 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 Biz aynı olmuşuz Miroş.
Aynen kanka.
Haha Miroş.
Neyse kızlar,
Bana da Defnoş desene Miroş ya.
Tamam Defnoşum.
<laughs>
ben bir şu fiyonkumu çıkarayım.
Çıkart bakalım.
Çok tatlı duruyor kanka o sende.
Evet.
Biliyorum ama yatarken de fiyonk şey yapamam.
Aynen aynen.
Ay.
Gelin. Onlar yattılar, gel biz de gidelim.
Gel yatalım hadi.
İyi geceler kızlar.
İyi geceler kızlar. Biz de mi burada oynasak, uyusak? Onları yalnız bırakmayalım.
İyi tamam, sığarsak tabii ki de yatarım yani. Gel.
Dur ben sığarım oraya şöyle bir.
Ben de sığarım.
Şimdi sen de onun yanına geç ha.
Evet.
Oldu bence kızlar.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben giderim.